Dünyanın merkezi Çorum'dan saygılar, sevgiler. Bugün Çorum Atatürk Lisesi'nin tam karşısında mükemmel bir lezzet noktası Sokak Kültür'deyiz. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ustam bize tantuni hazırlasın, biz orada çekelim yani.
Tamam, siparişinizi buradan gireyim mi? Menümüz burada da var.
Girin girin.
Et mi tavuk mu olsun tantuni?
Et Fatih Hocam sen. Kokoreç de var burada. Neler var peki?
Kokoreçimiz var. Menümüz ekranda bakabilirsiniz. Kokoreçimiz var, et tantuni, tavuk tantuni, sucuk, köfte, Adana dürüm, ciğer şiş. Tantunilerimizi lavaşla, sandviçle.
Şimdi ustam bize ne hazırlayacaksın bugün?
Bugün Mersin usulü et tantuni, ekmek arası bir yoğurtlu tereyağlı soslu et tantuni.
Et tantuni. Et tantuni hazırlayacağız. Etin hangi kısmı oluyor burası?
Etin biftek kısmı.
Biftek kısmından.
Evet.
İnce ince doğruyoruz.
Evet, ince ve küpler halinde, küçük küpler halinde doğruyoruz. Sonra önceden bir kere haşlıyoruz.
Önceden haşlıyor muyuz eti?
Sonradan yağ, su ve toz biber baharatında pişiriyoruz. Sosladıktan sonra
Lavaş ekmeğine, lavaşa doğru.
lavaş, özel tandır lavaşı bizim için kendimiz ürettiriyoruz. Ayrı bir kısmında.
Bu önceleri tantuni o kadar da şey bir lezzet değildi herhalde. Çorum'da çok da yaygın değildi.
Evet, Çorum'da bayağı şu an yaklaşık olarak 5 senedir falan bu meslek üzerinde devam ediyoruz ve şu an Çorum'da bayağı bir yaygın ve ismi de gayet duyulmuş durumda.
Şu an bayağı bir yaygınlaştı. Hı? Kaç yıldır bu mekandasınız? Burası kaç yıldır?
Çorum'da bura açıldığında 2016'dan bu tarafa burada çalışıyorum.
Burada çalışıyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyeti nasıl acaba?
Müşteri memnuniyeti Mersin usulüyle aynı birebir, herkes gelen kesinlikle memnun ayrılıyor.
Evet.
Çok güzel. Peki bu pandemi sizi de etkiledi mi acaba?
Pandemi kesinlikle etkiledi. Türkiye'nin her genelinde olduğu gibi bizi de etkiledi. İşlerimizi düşürdü. Akşam ondan sonra kapanma ve içeri müşteri alınmama sorunları kesinlikle etkiliyor ama olabildiğince gene müşteri potansiyelini yüksek tutmaya çalışıyoruz.
Peki bu pandemi sürecinde hani hijyenik ve güvenlik açısından bir aldığınız tedbirler var mı acaba?
Kesinlikle bütün personellerimiz her siparişten sonra ellerini yıkıyor. Maske düzenli olarak takılıyor. Eldivenler düzenli olarak takılıyor ve genel temizlik sürekli olarak devam ediyor.
Pardon, tantuniden başka orayı da alabilir miyiz?
Yok. Kokoreç ve
Kokoreç var.
Hemen geliyorum.
Hazırlarken çekelim orayı. Kokoreç var. Başka ciğer.
Kokoreç, ciğer, Adana dürüm, köfte.
Saat kaça kadar açığız veya kaçta açılıyor, kaçta
Saat gece 1'e kadar açığız. Sabah 11'de servisimiz başlıyor.
Gece 1'e kadar açık.
Evet.
Kullandığımız yoğurt,
Yoğurt, tava yoğurdu ve tereyağı kullanıyoruz.
Tereyağı yanında mı? Eti aldığınız yeri falan da söyleyebiliriz aslında.
Çorum'da kasap Engin var. Ekol kasap.
Ekol kasabı.
Evet. Pardon şöyle.
İşte
Yeşil ama yeşildi de biraz daha yeşil. Yemyeşil. Hocam.
Öncelikle ortamı sormak istiyorum. Mekanı nasıl buldunuz?
Mekan çok güzel burası. Ben Atatürk Lisesi'nde çalışırken yoktu. 2016 dediğine göre 2010'da ben buradaydım. Sonradan açılmış bir yer burası. Ama çok güzel, çok lezzetli ürünleri. Okula da sipariş veriyorduk biz buradan.
Öyle mi? Ya okullara da geliyor yani.
Okullara da getiriyorlar. Paket servisler de var. Çok güzel bir lezzet.
Evet.
Ben önceden et sevmeyen bir insan <laughs> olarak şimdi çok lezzetli buluyorum. Onun için de ilk inşallah kanalımızın ilk videosunu burada çekmiş olacağız.
Çok güzel. Peki biraz önce benim gördüğüm kadarıyla mekan da çok böyle otantik, güzel bir mekan.
Otantik bir mekan, evet.
Müzikler de güzel, ortam da güzel.
Hı. Herkesin
Evet.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Buraya insanlar niçin gelmeli sence?
buranın ortamı çok güzel ve yemekleri çok güzel. Tantuni de gördüğümüz gibi temiz, güzel, pırıl pırıl bir mekanımız var. Ben şimdi tadına <laughs> bakıyorum sizin yerinize de. Diyorum çok çok güzel bir lezzeti var. Yani müthiş. Ben et sevmeyen bir insan olarak tekrarlıyorum. Bu güzelim yemeğe herkesi bekliyoruz.
Aşağı yukarı günlük midyemiz geliyor. Samsun, Karadeniz midyesi çok lezzetlidir. Ama bir 3-4 gündür bir şey var. Çıkartamıyorlarmış arkadaşlar, gelmiyor ama günlük geldiği için hiç problem olmaz. Gayet güzeldir.
Her şey taze.
Midye
Her şey taze. Midye günlük geliyor tabii.
severleri bekliyor.
Biz buradan gelip geçerken burayı hep görüyorduk aslında. Gerçi Özgür Bey zaten müşterinizmiş.
Evet.
Hep de ilgimizi çekiyordu. Özellikle bu arabalı resmi olan bir yer.
Teşekkür ederiz. Aha.
Bir de ismi şu anda benim çok dikkatimi çekiyor. Sokak Kültür değil mi?
Evet. Aha.
Bu dikkat çekici bir isim gerçekten.
Evet.
Nasıl buldunuz bu ismi ya da niye böyle bir isim tercih ettiniz?
Ya işte burayı açarken biz tantuni, kokoreç üzerine işte köfte falan sokak lezzetleri adı altında hani onu çağrıştırsın anlamında sokak kültür yapalım dedik. Yani sokakta yenilebilen sokak lezzetlerini böyle kapalı mekanda Sunalım diye çaba gösterdik. İsmini de öyle yaptık.
Hem de bu gerçekten bir kültür haline dönüştü. Bu kültürü de yaşatmak gibi düşünülebilir değil mi?
Yani evet. Aha, evet. Evet.
Çok güzel. Evet Özgür Bey.
Yeri bir kere daha, yani neredeyiz onu bir tekrar söyler misiniz?
Biz burası Gazi Caddesi üzerinde. Karşımızda Atatürk Lisesi.
Çorum Merkez, Atatürk Anadolu Lisesi karşısı.
Ha? Çok bilindik Atatürk Lisesi var karşımızda ve zaten Pirbaba Parkı'nın da içindeyiz biz.
Piri Baba Parkı.
Evet.
Köşesinde, üst köşesinde. Yani açılış saat 10 gibi açıyoruz ama 10-11.30 gibi 11-11.30 arası servis başlıyor.
Açılış kapanış saatlerini
Akşamda normalde 2'ye kadar açıktı ama bu pandemi döneminde 12'de kapatmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Aşağı yukarı 12'ye kadar paket servisimiz de var. Alo paket. Aynı zamanda yemek sepeti üyeliğimiz de var. İnsanlara hem evde hizmet veriyoruz hem burada hem içeri mekanımız da mevcut. Zaten görmüşlerdir.
gördüm.
Dışarıda da yine masalarımız falan mevcut.
Güzel dizayn edilmiş.
Yani bir park havası da oluşuyor.
Evet.
Hem içeride hem dışarıda hem paket servisi olarak işte 4 yılı geçti, 5 yıla yaklaştı. Hizmet veriyoruz Çorumlu hemşerilerimize.
Şimdi
Herkesi bekliyoruz.
Bekliyoruz herkesi.
ben şöyle bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Şimdi malum birçok yerde restoranlar var.
Evet.
Böyle fast food türü yiyecek satan yerler var.
Hı hı. Evet.
Biz burada yemeği yedik.
Evet.
Gerçekten bizim çok hoşumuza gitti. Çok lezzetliydi. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Sizi farklı kılan ayrıcalık neler? Yani siz buraya gelen vatandaş niye gelsin?
Şöyle söyleyeyim, biz yemediğimiz ya da yemek istemediğimiz hiçbir şeyi mutfağımıza koymuyoruz.
Niye tercih niye sizi tercih etsin?
Bizim en büyük ayrıcalığımız o diyeyim. Yani biz burada satıyorsak onu kendimize yememiz lazım gönül rahatlığıyla.
Evet.
Onun çabası içindeyiz. Kesinlikle işte aldığımız ürünler olsun, isim de verebilirim. Çorum'da çok bildik, tanındık, çok güvenilir markalarla çalışıyoruz. İşte et olsun, tavuk olsun, kokoreç olsun, aynı şekilde. Yani hiçbir şekilde gıda üzerine hiçbir masraftan kaçmıyoruz. Onun ekonomisine gitmiyoruz.
Sağlık ön planda.
Gönül rahatlığıyla yani ben evime götürebiliyorsam eğer burada da satıyorum.
Evet.
Yani yoksa evime götürmek istemediğim ya da yemediğim hiçbir şeyi mutfağıma sokmuyorum yani.
Çok güzel.
En büyük şeyimiz o.
Evet.
Yani son yılların diyelim, son yılların en meşhur yemekleri. Eskiden işte bu sakatat türü yemekler hiç revaçta değilken şu an etin fiyatını bile geçti bu sakatat ürünleri.
Evet. Doğru, doğru. Hı, doğru.
Bu lezzetler sunuluyor burada. Eskiden rağbet görmeyen ama şimdi kolajen diyorlar ya, kolajen içeren besinler bunlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Şu an onlar en popüler lezzetler.
Evet.
Burada onlar sunulmaktadır diyelim.
Tamam. Bir de şeyi söyleyin isterseniz. Şimdi biz burada gördük. Gerçekten çok nezih, temiz bir ortamınız var.
Evet, teşekkür ederiz.
Bu bir. İkincisi bir de bu tarz yemeklerin yapımı gerçekten ustalık gerektiren bir şey.
Evet. Hı hı, evet.
Herkes yapamıyor. O da sizin bir ayrıcalığınız bizim gördüğümüz kadarıyla.
<chuckles> Deneyimli ustalarımız var.
Onu dile getirebilirsiniz.
Yıllardır beraber çalışıyoruz.
Yani ona da önem gösteriyoruz. Yani usta da önemli. Usta olmayınca hiçbir şeyin <laughs> şeyi yok, kıymeti yok.
Temizliğinizi de söyleyin, dile getirin.
Temizlikte tabii ki. Yani burada bayan da çalışıyor. Eşim ve eşimin kardeşi de bir bayan <laughs> temizliğinde diyebilirim. Biraz abartılı şekilde
Kadın eli değiyor diyorsunuz yani.
Kadın eli değil.
değmez mi yani? Onlar zaten biz titiziz.
Evet.
Bir de dediğiniz gibi kadın eli değince daha farklı oluyor. İşletme zaten titizliğimiz mevcut ama dediğimiz gibi de kadın eli de değince daha farklı oluyor.
Tamam.
Yani içimiz rahat etsin istiyoruz. Gelenler de rahat etsin istiyoruz.
Evet.
Onun için çaba gösteriyoruz yani.
Teşekkürler.
Başka söyleyeceğimiz bir şey yok şu an için.
Bu teşekkür konuşması yapabilirsin.
Teşekkür konuşması.
Ben şey diyeyim o zaman Elvan Bey değil mi? <clears throat> Elvan Bey, biz çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Gerçekten
İlginiz, alakanız için
çok güzel, nezih bir ortamınız var.
teşekkür ederiz.
İzleyicilerimize de kesinlikle tavsiye ediyoruz. Gelsinler, bu lezzeti mutlaka tatsınlar.
Muhakkak biz de bekliyoruz. Siz zaten şu anda her zaman beklerim. Biraz menülerimizden bir tanesini falan tattınız.
Evet, evet.
Diğer menülerimiz de çok güzeldir. Tavsiye ederim. Yani özellikle arkadaşımın söylediği gibi sakatat grubu, kokoreç grubu biraz insanlar hani yerken tedirgin oluyorlar.
Evet.
İşte temizlik anlamında. Gönül rahatlığıyla gelip bakabilirler. Mutfağımız da açıktır. Yani yapılırken de izleyebilirler yani. Hiç temizlikle ilgili, yapılışla ilgili en ufak bir şeyleri gönül rahatlığıyla gelebilirler. Teşekkür ederiz ilginiz, alakanız için.
Peki. Biz çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı işler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.